Hafta sonu için büyük annemlere gidiyoruz.
Hadi gibi kedileri yola çıkıyoruz.
Birlikte kedi Francisco'ya gidelim mi? Hadi o zaman.
DreamWorks Animation sunar. Shrek'in, Troller'in, Çizmeli Kedi'nin stüdyosundan.
İşte geldik. Hayal evi.
Hareket ediyoruz sanki.
Arkadaşlar sola yaslanın. Karton yavru kedi sola.
Bugün bir sürü şey öğrendim.
Marlena, anneciğin hemen dönecek.
Bu da kim?
Şuna bak sen. Vera sesli düşündü. Sokaktaki adam arkadan bağırdı.
Ne yapıyorsunuz hanımefendi? Aklınızı mı kaçırdınız?
Bu hayal evi kedi koleksiyonumu tamamlayacak. Ürünü sepetime ekle.
Olamaz.
Görüşürüz güzelim.
Bu yıl
Ufalma vakti geldi. Gidip hayal evini geri alalım. Ama bu çok paterika. Hmm, saçım.
Popuşu.
Giyim tarzım. Aa durun. Onu kedi aldım. Muhteşem oldum.
tut sıkıca.
Bence bu işte bize destek gerekiyor.
Sorun nedir?
Bu bir hayal evi meselesi.
Kekedi. Eyvah, kekedinin keki yandı sanki.
İşte gidiyoruz.
Marlena, yoga minderimi getir. Aa, lades kemiği duruşu. Şu anda evreni yok etmeye çalışır gibi bir halim var.
Gabby'nin Hayal Evi. Film. Yakında sinemalarda.